Filozoflar baştan çıkarıcı kimselerdir. Örneğin Sokrates'in suçlanma gerekçelerinden biri gençleri baştan çıkardığı iddiasıdır. Platon'un tüm diyalogları, yazıları Sokrates'in suçlanıp idam edilmesine karşı bir isyandır. Filozof akıntıya kapılmaz. Filozof akıntıya karşı yüzmeye çalışır. Yönünüz akıntı doğrultusunda olduğunda hareketinizin isteğiniz yönünde olup olmadığını seçemezsiniz. Bu nedenle en profesyonel yüzücüler yüzmeyi ırmakta ve akıntıya karşı öğrenmişlerdir. Ben de yüzmeyi ırmakta akıntıya karşı öğrendim. Bu nedenle ilk denize girdiğimde ya da göle çok kolaydı hareket etmek. İstediğim yöne verebiliyordum kendimi. Yönünü akıntı doğrultusuna çevirmiş bir kimse yüzüp yüzemediğini fark edemez. Kendisini akıntıya kaptırmış günümüz insanına neden kendinin akıntıya kapılmasına izin veriyorsun diye sorduğumda diyor ki enerjiyi korumaya çalışıyorum. O nedenle ancak akıntıya karşı yöneldiğin zaman yol alabilirsin ve kendine yön verebilirsin.